Selamun aleyküm. Bugün gördüğünüz gibi tavuk yemeği yapıyoruz. Bu tavuk e, normal bildiğimiz tavuklara göre çok farklı bir lezzet. Çok lezzetli aynı zamanda. Yapımı e, kolay. Tabii e, ölçülerini, baharat ayarını iyi yaparsanız çok lezzetli bir sonuç elde edeceğiniz bir yemek olacak. Gördüğünüz gibi tavuk göğsü bu. Göğsü e, bir kilo yaklaşık doğrattım. Tencereme aldım. Biraz zeytinyağından koydum. Kavurma işlemine başladım. E, döner tadında, tavuk döner tadında, hatta tavuk dön-, yediğiniz en lezzetli tavuk döner tadında bir, e, tarif olacak bu. İçinde bolca sarımsak, baharat, tuz koyacağımız, biber salçasıyla kavuracağımız çok lezzetli bir döner olacak. İsterseniz bunu daha küçük doğrayıp, doğratıp ya da, e, ekmek arası şeklinde de yapabilirsiniz. O zaman tam zaten döner olur. Biz, e, çok döner seven bir aile olarak tavuk döneri yıllardır yediğimiz tadı artık bulamadığımız için böyle bir tarif buldum kendim. Denemelerle çok lezzetli olduğunu görünce sürekli evimizde yapılan bir yemek haline geldi. Yanında servis ederken bunun biraz şöyle doğradım patatesi göstereyim. Tav-, e, tavuğumun yanında bunu servis yapacağım. Patateslerimi dilimledim. Biraz, e, yağda kızartmak yerine fırında yapacağım. Sadece biraz tuz, biraz sıvı yağ ya da zeytinyağı ile karıştırıp fırına vererek, e, yapacağım. Çünkü kızartma çok yemek istemiyoruz evde ailecek. Burada da şöyle göstereyim. Suyum kaynıyor. Burada da eriştemi haşlayacağım ve tavuğumla patatesimle servis yapacağım. Çok lezzetli bir tarif olacak. Sunumu da gayet güzel. Umarım beğeneceksiniz siz de. Yapımı da aynı zamanda çok kolay. Çocuklarınızın çok seveceği bir lezzet. Aynı zamanda misafirlerinize de yapabilirsiniz. Şimdi tavuğumu biraz şöyle iyice kavurdum. Kavurayım. Ondan sonra diğer aşamalarına geçelim. Gördüğünüz gibi burada yağlı kağıdımı tepsime serdim. Patatesimin içine şöyle biraz sıvı yağ ya da zeytinyağı. Ben zeytinyağı koydum. İsteyen sıvı yağ koyabilir. Döktüm. Göz kararı koydum. Yarım çay bardağı yeterli olacaktır. Ee, bu dört tane patates var burada. dört tane patatesi yarım çay bardağı yeterli gelir. Şöyle biraz da tuz ekliyorum.
Şimdi bunu karıştırıp fırın tepsimin üzerine koyuyorum. Her zaman dediğim gibi videolarımda benim yemek tariflerim spontane geliştiği için bir şeyler ekleyip çıkartma olaylarım oluyor. Tuz ve yağ demiştim en başta. Ben biraz daha tatlandırayım diye farklı bir lezzet yapmaya çalıştığım için şöyle biraz pul biber, biraz da karabiber attım. Bu tercihe bağlı. İsterseniz direkt sadece tuz ve yağ ile de harmanlayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle birkaç ekleme yapıp daha da lezzetlenmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tamamen karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra tepsime dökeceğim. Patatesimi iyice baharatlarıyla karıştırdıktan sonra tepsimin içine koydum. Tek sıra halinde olacak şekilde şimdi bunu ızgara, fırının ızgara, ızgara bölümüne vereceğim. Ve kızartma kıvamında olması için sadece ızgara veriyoruz. Yani ızgaraya vermemizin sebebi patatesimizin kızartma tadında olması. Şimdi ızgara bölümüne vereceğim fırınımın ve pişmesini bekleyeceğim. Evet, kaynayan suyuma biraz tuz ilave ettim. Şimdi eriştelerimin içine koyuyorum. Şöyle eriştelerimi içine koydum. Şöyle biraz karıştırıyorum bir tatlı kaşık yardımıyla. Eriştelerimi makarna, normal bir makarna haşlar gibi haşlanma ayarını kontrol ederek haş, tamamen haşlanmasını bekliyoruz. Ondan sonra yağlama işlemine geçiyoruz. Tavuklarımız da bu arada suyunu bıraktı ve çektiler. Şimdi kavurma aşamasına başlamış. Tavuklarımızın kavurmasını güzelce yaptıktan sonra salçasını koyuyoruz. Buradaki püf nokta, tavuğumuz kavrulduktan sonra salçasını ekledikten sonra salçayla da şöyle biraz döndürüyoruz. En son sarımsak ve baharatlarını atıyoruz. Ondan sonra bir iki e, çevirdikten sonra yemeğe hazır hale geliyor. Ve baharatın hiçbir özelliği ve sarımsağın hiçbir özelliği kaybolmamış oluyor. Şimdi ben kavurma işlemine devam edeceğim. Sonra salçasını ilave edeceğim. Evet, bir yemek kaşığı biber salçamızı ekledik. Şöyle göz kararı bakacağım rengine falan. Ona göre ekleme yapabilirim.
Salça kokusu gidene kadar böyle kavuruyoruz tavuğumuzu. Biraz salça ilavesi yapmam gerekiyor. Evet, salçamı biraz ekleme yapıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı koymuş oldum böylece. Tavuğumuzun, e, ölçüsüne göre, kilosuna göre bunu ayarlayabiliriz. Göz kararı. Şimdi salça kokusu çıkınca biraz baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle bir ölçü, bir çay kaşığından biraz fazla karabiberimi atıyorum. Bismillah. Biraz baharatı bol bir yemek. Şöyle biraz pul biber atıyorum. Eğer acıysa daha az atabilirsiniz. Ben biraz acı sevdiğim için fazla atıyorum. Biraz da kimyon. Şöyle biraz kimyon attım. Şöyle göstereyim. dört diş, dört irice büyük diş sarımsağımı hemen içine rendeliyorum. Gördüğünüz gibi sarımsakları da rendeledim. Ocağımın altında kıstım bu, bu arada. O kadar güzel bir koku, o kadar lezzetli bir tat ki kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Mis gibi kokuyor şu an. Şöyle biraz daha baharat eklemesi yapacağım. Dediğim gibi baharat olayı zevke bağlı. Nasıl isterseniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz daha kimyon ekliyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle bir karıştırıp Altını kapatıyorum. Artık servis edilmeye hazır hale geldi. Dediğim gibi baharat kısmını, özellikle sarımsağını en son atarsanız içine sarımsağın aroması ve kokusu kaybolmadan çok güzel lezzetli bir yemek yemiş olursunuz. Bu arada eriştelerimin suyunu süzdürdüm. Bir parça, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Şöyle biraz daha tuzunu ekliyorum. Bismillah deyip. Eriştemi şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Şöyle tereyağım erisin içinde. Eridikten sonra ocağımın altını şu an kapatıyorum. Eridikten sonra bir karıştırıp servise sunuyoruz. Eriştemizi bu arada hazırlanmış oldu. Tavuğumuz da burada hazır. Sadece patatesimizi bekliyoruz fırında. O da birazdan hazır olacak ve sonra sunuma geçiyoruz. Evet, evet şu anda yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi patatesimiz, tavuğumuz ve eriştemiz. Şöyle yanına da bir havuç salatası yaptım hemen. Biraz nar ekşisi koydum. O yüzden rengi biraz koyu. Biraz maydanoz, biraz e, nar ekşisi ve havuçla güzel bir salata yaptım. Umarım siz de tarifi deneyip yaparsınız. Eğer abone olmak isterseniz videomun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Afiyetle kalın.